Merhaba arkadaşlar, Matematik Vlog serimizde gün 31 beğendiğim soru ekranda. Buradan durdurup çözmeyi deneyebilirsiniz. Çözemeyen arkadaşlar için iki tane çözüm yapacağız. Haydi çözüme geçelim. Arkadaşlar olduğuna göre demiş. Ne olduğuna göre? 3 üzeri A 6, 5 üzeri B 15, 2 üzeri C 10 olduğuna göre arkadaşlar şu ifadenin değeri nedir diye soruyor. Şimdi bu ifadeyi ayıracağım arkadaşlar. Bunu şöyle ayrı ayrı yazalım. Mesela önce 1 eksi A'yı bulmaya çalışalım. 1 eksi B'yi bulmaya çalışalım ve 1 eksi C'yi bulmaya çalışalım. Şimdi bunlar acaba sorunun içerisinde gizli olarak verilmiş mi mesela? 3 üzeri A'yı bize 6 verilmiş arkadaşlar. 6'nın çarpanlarını ayıralım. 2 ve 3'tür arkadaşlar. Yani 6, 2 ve 3 eşit. Şöyle 2 çarpı 3 eşit. 3'ü bu tarafa attığımda 3 üzeri A eksi 1 benim için 2 değerini bulmuş oluyor. Şimdi aynı ifadeyi buraya yapalım. 5 üzeri B'yi 15 vermiş. Bunu 3 çarpı 5 diye yazdığımda 5'i bu tarafa attığımda 5 üzeri B eksi 1 eşittir 3 olarak vermiş. Aynı ifade 2 üzeri C için de geçerli. Burada arkadaşlar 2 üzeri C'yi 10 verdi soru. Buradan aşağıya tekrardan aynı işlemleri yaptığımda 2 üzeri C eksi 1 de benim için ne çıktı arkadaşlar? 5 çıktı. Burada şöyle bir duruyoruz arkadaşlar. Yorumumuz şu. Acaba şunları elde etmek için, yani üslü sayıda bunları elde etmek için nasıl bir ipucuna ihtiyacım var? Arkadaşlar üstün üstü lazım. Yani A üzeri B'nin C'inci kuvveti lazım ki o da A çarpı A üzeri B çarpı C olsun. Bu bilgiyi hatırladıktan sonra arkadaşlar burada ne yapalım? Bak 2 gördüğüm yere 3 üzeri A eksi 1 yazayım. Nerede yazayım arkadaşlar? Burada yazayım. Yani 3 üzeri A eksi 1'in C eksi 1. kuvveti bizim için ne olsun? 5 olsun. Şimdi aynı ifadeyi şurası için yazalım. Mesela 3 gördüğümüz yere ne yazalım o zaman? Şu ifadeyi yazalım. 5 üzeri B eksi 1 üzeri A eksi 1 üzeri ne arkadaşlar? C eksi 1. Bu neye eşit arkadaşlar? 5'e eşit. Üstün üstü olduğunda çarpım durumunda yazmıyor muyduk? B eksi 1 çarpı A eksi 1 çarpı C eksi 1 eşittir 5 üzeri 1. Hocam bu ifade neye eşit olmalı? 1'e eşit olmalı. Yani A eksi 1 çarpı B eksi 1 çarpı C eksi 1 benim için neye eşit? 5 eşit. Bu ifadeyi bulduktan sonra arkadaşlar şöyle bir durum yapıyoruz. Bakın arkadaşlar 1 eksi A, bunun eksilisi nedir arkadaşlar? A eksi 1. O zaman bir eksi buradan gelecek. Bir eksi buradan gelecek. Bir eksi buradan gelecek. 3 tane eksinin çarpımı eksi olacak. Benim burada bulduğum ifade 1'e eşitti. Yani bu ifade neye eşit olacak arkadaşlar? Eksi 1'e eşit olacak. Şimdi böyle bir çözüm var. Bir de arkadaşlar kalemin rengini değiştireyim. Maviye geçeyim. Arkadaşlar tamamıyla logaritmaya çevirerek yapabiliriz. Mesela bu ifadeyi bunun altına atayım. A eşittir logaritma 3 tabanında 6. Aynı şekilde arkadaşlar bu ifadeyi buraya atayım. B eşittir logaritma 5 tabanında 15. Bu ifadeyi bunun altına yapayım. C eşittir logaritma 2 tabanında 10. Bu ifadeleri getirip soruda yerine yazalım. Yani 1 eksi logaritma 3 tabanında 6. 1 eksi logaritma 5 tabanında 15. 1 eksi logaritma 2 tabanında 10. Burada arkadaşlar eksi demek bölme işlemi yapmak demekti. Yani arkadaşlar bu ifade şu ifade logaritma 3 tabanında 3'ü 6'ya böldük, 2 üzeri eksi 1. Aynı şekilde burası logaritma 5 tabanında 3 üzeri eksi 1. Arkadaşlar aynı şekilde burası logaritma 2 tabanında 5 üzeri eksi 1. Arkadaşlar bu eksi 1'leri başına indirebiliyorduk üstleri. Yani bu tarafa indirdim. Bunlar çarpıldığında eksi gelecek. Arkadaşlar logaritmada şöyle bir özellik vardı. Bakın burayla bunlar gidiyordu. En son bu kalıyor. Yani logaritma 2 tabanında 2 kalıyor. Orası da zaten logaritmada 1'e eşit. Yani sonuç eksi 1 oldu. Arkadaşlar bu sorular deneme sınavlarının vazgeçilmez sorularıdır. Zorlanıyorsan bundan sonra zorlanmayacağın bir sistem. Logaritma daha kolay tabii ki. Üslü sayı zor mu? Hocam çok da zor değil. Beğenip yorum yapıp bizi destekleyebilirsin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.